Arkadaşlar, bugün 19 Ağustos 2023 Çeşme Germiyan köyündeyiz. Bu köyün özelliği Nuran Erden diye bir kadın, ön lisans mezunu bir kadın, köyünün duvarlarını boyayarak köyünü meşhur etmiştir. Şimdi size duvar resimlerinden bazılarını göstereceğim. Bakın. Evi de şu karşı. Burası. Kendisi burada. Koca Emine kafe ve ev kendisine ait. Bakın. Aynı zamanda sosyal mesajlar vermiş. Mesela kadına şiddete hayır. Kendisi Trakya Üniversitesi ön lisans halıcılık bölümünden mezun. 62 doğumlu. Resim yapmayı ilkokuldan beri sevdiği için 2014-2016 yılları arasında bir kadın grubuyla köydeki kadın arkadaşlarıyla birlikte bu işi yapmak istiyorlar. Tek başına bütün köyü boyamış. Özellikle buna bayıldım ben.
Sevgili Germiyanlılar, bu gece köy ilkokulunda Mustafa'nın oğlu Maksut'un sünnet düğünü vardır. Tüm Germiyan halkı davetlidir. Sevgili Germiyanlılar, bu gece köy ilkokulunda Mustafa'nın oğlu Maksut'un sünnet düğünü vardır.
Bütün
Tüm Germiyan halkı davetlidir.
Evet, güzel.
Sevgili Germiyanlılar, bu gece Köy İlkokulu'nda Mustafa'nın oğlu Maksut'un sünnet düğünü vardır. Tüm köy halkı davetlidir. Sizi seviyoruz Germiyanlılar.
Bakın.
Bakın. Bütün köyün duvarları böyle. Önce badanayla boyanmış. Daha sonra Nuran Hanım bunları kendisi tek tek boyamış. Yolunuz düşerse Germiyan'a mutlaka uğrayın. Kendisiyle sohbet edin.